Kendi uyku hallerini iyi hatırla ve iyi düşün. Rüyada, yani misal aleminde çocuksun, büyürsün, aynı anda birçok şehirde olur. Belki yıllar geçirirsin ama uyandığında bir bakarsın ki şehadet aleminde henüz iki dakika geçmiş. Rüya aleminde hissettiğin o inanılmaz gerçeklik uyandığın anda tamamen kayboluyorsa eğer, dünyada da aynı şeyin olmayacağını sana kim garanti edebilir ki? O zaman ben olayı baştan alayım cancağız. Hani uykuda o gerçekçi olan anların her biri uyandığında yok olur ve hayal gibi gelir ya. altmış yıllık çok gerçekçi olan dünya hayatında dünya uykusundan ölüm ile uyandığında aynıyla hissettirilecek sana damarlarına kadar. Bir delil ister misin? Resulullah aleyhisselam buyuruyor. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar.